Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersimize geçmeden önce bir önceki videomuzda sorduğum bilmecenin cevabı trendi. Bu haftaki dersimizin konusu Anneler Günü. Her yıl Mayıs ayının ikinci pazar günü olarak kutluyoruz Anneler Günü'nü. Beni de bir Türk anası doğurmadı mı? Türk anaları daha nice Mustafa Kemaller doğurur demiş Atatürk. Annelerimize saygımızı, sevgimizi sadece bir gün değil, her gün göstereceğinize eminim çocuklar. Hadi gelin annelerimiz için bir çiçek yapıp onlara hediye edelim. Bunun için gerekli malzemeler renkli A4 kağıtları, yapıştırıcı, makas, pipet ve ben şönil kullanacağım. Daha önce bir çay bardağı yardımıyla bir çiçek çizdim çocuklar. Çok basit, büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Şimdi hemen çiçeğimi kesiyorum. Artık birçoğunuz çok rahat bir şekilde makas kullanabiliyorsunuz ama kullanamayan arkadaşlarımız varsa aranızda büyüklerinizden yardım alabilir çocuklar. Evde kaldığımız bu günlerde bu tip aktiviteler bizim için hem eğitici hem öğretici olacaktır. Belki bu çiçeği babalarımızla hazırlayıp annelerimize sürpriz yapabiliriz. Evet, çiçeğimi kesiyorum. Evet çocuklar, şeklimiz oluştu. Şimdi bunun ortasına önceden kestiğim yuvarlak kağıdı yapıştırıyorum. Tam ortasına gelecek şekilde yapıştırdım. Çiçeğim ana hatlarıyla hazır. Önceden ben bu kağıdı katlamıştım. Şimdi bu kağıdı nasıl katladığımı göstereceğim. Dikey bir şekilde tutuyorum. Önce öne doğru, sonra arkaya doğru şeritler halinde katlıyorum çocuklar. Bunu bir taneyle de yapabilirdim. Size göstermek için ikisini birleştireceğim. Birazdan yapıştıracağım. Evet. Aynı şekli tekrar oluşturdum. Tam şu köşesinden yapıştırıcıyı sürüyorum.
Ve diğer katladığım kağıdı yapıştırıyorum çocuklar. Evet. Şimdi daha geniş bir yelpaze elde ettim. Şimdi çiçeğime yine yapıştırıcıyı sürüyorum. Ve yelpazemin tam ortasına yapıştırıyorum. Bu altını da benim elimde şönil vardı. Siz isterseniz kurdele veya iple de yapabilirsiniz. Şönille sıkıştırıyorum ve fazlalığı kesiyorum. Evet, anneme hediye etmek üzere hazırladığım çiçeğim hazır çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın. Evde kalın çocuklar.